Ya öyle arada bir nefes geliyor.
Konuşmayalım mı?
Kız seni beni tavana çıkar konuşuklar.
Ama şimdi mikrofonu görünce konuşmuyor.
Bir konuşturanı da var.
Nereden geliyor bu turşular? Sen mi kurdun turşuları?
Derecik'ten, Derecik'ten ben <laughs> anlatayım sana.
Tamam, siz anlatın. O biraz çekiniyor herhalde.
Derecik'ten geliyor. He. Ben de fazla bir şey bilmiyorum. Çok.
Siz de oradan mı geliyorsunuz?
Yok, ben Beşirli'den. Evet.
Siz, siz ne satıyorsunuz burada?
Ben abile gezmeye geldim. Bir şey- Evvelden gelirdik, satardık bir şeyler ama şimdi yaşlandım, gelemiyorum.
Şimdi gezmeye geliyorsunuz böyle.
Evet, evet.
Tezgahlara bakmaya.
He, al bir şeycik gidiyoruz eve. Bak abından bir kuyumaklık isteyeceğim, bakalım veremi bana.
Bir dene bakalım nasıl olacak.
Ha bu kadar versen bana bir kuyumak oğlu verir misin?
Ne kadara verirsin ona?
Vermiyor, vermiyor, vermiyor.
Vermiyormuş. Satmıyor herhalde.
E, satmaya niye geldi dönü?
E ne bileyim, anlatmıyor, söylemiyor fiyatının ne olduğunu.
Ya konuşamaya çekiniyor, çekiniyor. Evet, evet.
Olsun bakalım, tamam.
Bak turşuları da var.
Güzel görünüyorlar, evet.
Evet, evet. Yok bu.
Kabağı da var.
Evet, evet. Ha bak gösteriyor. Alacak bir ekmek parası ne yap?
Alsın mı? Ne kadara verirsin ona kabağı? Satmıyormuş teyze.
He, satmaysa.
İyi bakalım.
O şimdi parasızla paralıyı anlar. Parasızla satmayırım diyor. Ama paralı gördü mü? Gel gel diyor.
Paralı gördüm hemen konuşuyor mu?
Beri değil, beri beri. Ama parasız gördü mü? İleri ileri.
Sabah yedi arabasından geliyorum. Arada yediyle gelirim. Arada kakamayırım ben hasta. Gelirim dokuzla. Arada dokuzdan gelirim. Hastayım. Canım darlanı gelirim. Gelirim abi satış yaparım ya. Ben de gel karıştım milleti satarım.
Ne satıyorsun burada?
Bir şey. Mısır unu satarım. Fasulye satarım. Turşu satarım. Patates satarım. Tarhanalarım var. Cevizlerim var.
E sen hastasın ama niye yoruyorsun kendini?
Oturduğum yerde, oturduğum yerde getiriyle bana alır mısın? Ben de dirim alırım. Oturduğum yerde veriyle böyle ucuz ucuz sen de al bir para çık değil. He sen de be he sen de be al bir yetmek parası değil. Allah razı olsun. Ben de ya oturduğum yerde ya bir şeyler yaparım abi.
Aha bu nereden çıktı kız?
E, ne getirdin?
Ak yazı, ak yazı.
Akyazı'dan. Ne satıyorsun burada?
Evet, evet. Aa, marul satarım, roka. Ha.
Hepsini bahçenden mi getiriyorsun? Anlat bize nasıl?
Yak, hep şey, milletin yerlerinde ben yak. Benim yok da, aylım yok, yıllım yok yavrum. Ha.
Ne zorluklar çekiyorsun?
Ne bil.
Anlat bize biraz.
Çok desem bitmez. Bir engelli uşağım var.
Milletin kabilende yaparım. Millet yardım ediyor bana. Yardımcısına bir kızım var sakat torunum. O da kanser olmuş. Okula gidiyor ama gidiyor. Ha yarın gideceğim doğru fakülteye. Arada gelirim, salede bir kere. Ben her gün bir şeyim yok. Dikir hali milletin yerine marılcık bir şeycik dikirim de ne edeyim?
Başkalarının yerine dikiyorsun, oradan topluyorsun.
He başkalarının yerine bileyim millet. Ha gitsiniz görseniz ancak inanırsınız. Yok benim yok.
Peki alıyorlar mı buradan? Satışlar oluyor mu?
Ha, satış olmay olsa, ha, ha, satış olsa bunlar durmazdı burada. Millette de para yok. Bizde de yok. Hani bir ceyran parasını gittim, şey, yarım idi şey. Bir şey yapın ne? Yarıya verdik da o da şimdi kesildi gittim verdim beş yüz lira. Niye acaba? Ben ne bileyim yani. Sosyal yardımdan dedi. Gidin dedi sosyal yardıma da bakın dedi. Onunla da olmasa biz niye edecektik? Allah razı olsun.
Akyazı'dan geliyoruz.
Zor mu burada satış yapmak?
Çok zor, çok zor. Zaten buradan yukarısı hep kârcı. Köylünün yeri yok ki. Her gün gelip kapatıyorlar, sen geldin mi köşeye. Köylünün çok zor. Hayatı çok zor. Getiriyorsun, alıyorsun, getiriyorsun. Yok pahalı, yok pahalı. E, bunun maliyeti de var. Bir litre benzin olmuş elli lira. Onu düşünen yok. Sakat olduk zaten çalışa çalışa. Hiçbir tarafımız yok. Diz yok, bel yok, kafa yok.
Ama yine de çalışmaya devam.
Yine de çalışmaya devam.
Merhabalar teyzeciğim. Hem örüyorum hem satıyorum diyorsunuz.
Evet, hem eriyorum hem satıyorum.
Boş durmak yok bizde.
Yok, biz Trabzon kadınıyız, boş durmayız. Karadeniz kadını boş durur mu?
Nereden geliyorsun?
Derecik Akçaabat'tan.
Ne satıyorsun burada?
Şunları satıyorum. Sirke, turşu, un, kabak, lahana, ne bileyim. Her şey var, turşu, bir sürü bir şey var. Elma armut kurum var, fasulyem var, kabağım var, tanem olsun.
Kendin mi yapıp topluyorsun?
Hepsini kendim yapıyorum.
Hepsi organik.
Organik, evet.
Satışlar nasıl?
Üzüm yaprağım bile var. Bak Erzurum'a gidiyorum, yayla çiçeği topladım. Arımız var, bal. Balımız var, arı balı yapıyoruz Erzurum'da. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
Satışlar nasıl? Fiyatlardan memnun mu insanlar?
İyi Allah'a şükür. Çok satış yok ama iyi. Olanı da iyi Allah'a şükürler olsun.
Çok şükür diyorsun.
Evet, evde yatana kadar hiç olsun burada gönül eğiliyorum.
Evet, evde yatmaktansa
Evet, ben zaten hastayım, kanserim. Ben yirmi beş defa ameliyat oldum. Ben kanserim. Evde yatsam bana hiç iyi gelmez ama burası bana iyi geliyor. Yiyorum, içiyorum, satıyorum, örüyorum.
bir yandan da örüyorum diyorsun.
Bir yandan da örüyorum, aynı dediğin gibi. Ne yapayım başka?
Boş durmak yok.
Başka yok. İki tane çocuğum var, ikisini de evlendirdim gitti. Bir eşim var, bir ben varım yani. Başka bir şey diyeceğimiz yok. Burada oturuyorum yakında. Sabah kalkıyorum saat on on birlere geliyorum işte tezgahıma.
Akşama kadar yine Allah bereket versin. Ne kadar bir şey satıyorsam gidiyorum evime.
Ablam şu şeyle de satışlar hiç iyi değil.
Anlat bize biraz, ne zorluklar çekiyorsunuz?
Çok. Yer küçük. Alan olarak pazarımı çok küçük yaptılar. E, zabıta baskı yapay. İşte bir tezgah tutun, bir tezgah dediğinde zaten bir metre yer tut, düşmüyor adam başı burada. Pazar alan küçük, belediye dükkan yaptı, sattı, milletin köylünün hakkını hep gasp ettiler. E zaten kış iş yok, iş olmayı. Marketler pazar yerlerini hep vurdu, marketler hep yeşillik satıyorlar. Hani bizim sattığımız karalahana, maydanoz, taze de hepsi de markette var. Ne satacak biz pazarda? Yani bu yörenin, buranın insanı. Gurbetçi gelirse iş yapar. Gurbetçi olmasa biz iş yapamıyoruz.
Altıda otobüsle geliyorum. Tabii yük arkamda. Arabam yok. Mecbur zorluk çekiyoruz biraz. Ama ne yapalım? Ekmek parası kızım.
Akçaabat Darıca'dan.
Darıca'dan geliyorsun. Marulları bahçeden toplayıp geliyorsun.
Evet, bahçeden getiriyoruz ama maalesef satışımız pek yok.
Satışlar olmuyor mu?
Olmuyor, olmuyor kızım.
Niye? İnsanlar aslında organik tercih etmesi lazım buradan.
Ne bileyim ben, yerli diyoruz, yerli zaten. Serada değildir ama almıyorlar. Sabah beri ben, şimdi saat kaç oldu? İki üç tane marul anca verebildim.
Çaba Doğanköy'den.
Doğanköy'den ne getiriyorsunuz buraya?
Evet. Kızım lahana getiriyoruz, pazı, süt, yoğurt, tereyağı.
Kendiniz mi toplayıp getiriyorsunuz?
Kendimiz yapıyoruz. E, hayvanı sağarız, sütü kaynadı yoğurt yaparız, çalkalayırız, yağ oluyor.
Yağ alıyor. Zor mu aşamaları?
He. O zor tabii kızım. Hayvanları yadırı çıkana kadar terden su oluyorum. Geli diyorsun o çok da pahalı, yemler de pahalı. E, sonra emek veriyoruz, o da zor. Hepsi zor.